Kışın hava çok soğuk olur.
Ne güzel bir kış günü. Lapa lapa kar yağıyor. Her yer bembeyaz. Uf, havada ne kadar soğumuş.
Ah!
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Aa, böyle soğuk bir kış günü için o üzerinizdeki kıyafetler çok ince değil mi çocuklar?
Merhaba Şuşu.
Üşümüyor musunuz?
Hayır, üşümüyoruz. <laughs> Bulacağım seni Şila. Aa! Hı? Hı?
Çocuklar hasta olacaksınız. Lütfen üstünüze kalın bir şeyler giyin. Baksanıza titriyorsunuz soğuktan.
Hiç üşümüyoruz ki, değil mi Şila?
Üşümüyoruz.
Hı. Ha? Hı? Ya. Aa. Ha? Ya. Ha?
Çocuklar hasta olacaksınız. Lütfen üstünüze kalın bir şeyler giyin.
Hı. Üşümüyoruz bir kere, değil mi Şila?
Evet, üşümüyoruz. Kalın şeyler giymek istemiyoruz.
İstemiyorum.
Peki ama hava çok soğuk.
Hadi yine kartopu savaşı yapalım Pepe.
Hadi. <laughs> Yo. At Zulu at. Hadi kartopu savaşı yapıyoruz. Siz de gelin. Köpüş hadi. Zulu hadi at at.
Çocuklar, hava çok soğuk değil mi? Üzerinize kalın bir şeyler giyip oynayabilirsiniz aslında. Kaliş'in size kalın bir şeyler çizmesini ister misiniz?
Ben giymeyeceğim.
Ben de giymeyeceğim.
Ha? Hadi kartopu savaşı başlasın. Aha. Aa. Ha? Aa. Hadi gerçek bir kardan adam yapalım.
Pepe, Şila, bakın son kez söylüyorum. Önce üstünüze şu kalın kıyafetleri giyin, sonra kardan adam yapın he?
Giymeyeceğiz işte, giymeyeceğiz.
Bu soğukta bu kadar ince kıyafetlerle hasta olacaksınız diyorum.
Biz hasta olmayız Şuşu.
Evet olmayız Şuşu.
Ya, buyurun bakalım.
Hı?
İşte ben demiştim demek istemiyorum ama.
Hapşu.
Pişu.
Hapşu.
Hava çok soğuk. Böyle havalarda mutlaka kalın kıyafetler giyerek soğuktan korunmamız gerekir çocuklar. Yoksa işte böyle hasta olursunuz. Aferin size. Şimdi kıyafetlerinizi giydiğinize göre eğer kendinizi de iyi hissediyorsanız kardan adam yapabilirsiniz. Bunlar da kardan adama benden küçük bir armağan.
Yaşasın.
Hadi bakalım başlayın bir an önce. <laughs>